Bir deprem için hazırlık, davranış ve sonrasında yapılması gerekenler. Depreme hazırlanış.
Günaydın.
Anne, bugün okula acil durum çantası götürmem gerekiyor. Bizde var mı?
Ne çantası?
Bu bir deprem çantası. Deprem gibi acil bir durumda yanımıza alacağımız çanta. İçinde battaniye, su, bisküvi, para ve ilaçlar var.
Okulda depremleri öğreneceksiniz. Bana da öğretmişlerdi. Al, bu benim acil durum çantam. Benimkini kullan.
Teşekkürler ablacığım.
Alicim, bizim oturduğumuz bina depreme karşı güvenli. Merak etme yavrum, deprem çantasına ihtiyacımız olmaz.
Bina güvenli olabilir ama ya içerisi? Etrafa baksanıza.
Nasıl yani, ne demek istiyorsun?
Eğer şimdi bir deprem olsa bu odaya ne olur? Büyük mobilyalar üstümüze düşebilir. Kapı sıkışır ve evden çıkamayabiliriz. Mutfak dolaplarından tabaklar düşebilir ve bizleri incitebilir. Televizyon da üstümüze devrilirse çok kötü olur.
Ne kadar tehlikeli olabileceğini şimdi anladım.
Bu çeşit kazaları önlemek için büyük eşyalar duvara sabitlenmelidir. Mutfak dolap kapaklarının kilitlenmesi de tabakların düşmesini engeller. Televizyonumuzu kayışlarla sabitleyebiliriz. Ayrıca evde yangın söndürme aleti bulundurulması gerekir. Depremlerden sonra yangınlar çıkabilir.
Evet, bunları babamıza da söyleyelim. En kısa zamanda yapmalıyız.
Bir aile afet toplantısı yapalım.
Bu çok zor bir işe benziyor.
Belki de depremler çok sık olmadığı için böyle bir toplantıya gerek yok.
Aslında Türkiye'de birçok deprem oluyor, bizim haberimiz yok. Her gün hissetmediğimiz küçük küçük depremler oluyor. Sadece Türkiye'de günde 40-50 deprem olduğunu biliyor musun?
Aa, o kadar fazla mı bilmiyordum.
Evet. Aynı zamanda özellikle büyük depremlerin hangi bölgelerde gerçekleşebileceğini biliyoruz.
Vay canına.
Depremlerin her zaman olabileceğini kendimize hatırlatmakta fayda var. Ancak bu şekilde olduklarında hazırlıksız yakalanmayız.
Tamamdır.
Ayşe'cim tıpkı öğretmen gibi konuştu.
O zaman okula gitmeme gerek kalmadı değil mi anne?
Olmaz öyle şey.
Olmaz öyle şey.
Deprem sırasında.
Sallanıyor muyuz?
Deprem! Masanın altına saklan.
Aa, hayır.
Avize veya tavanın kendisi bile üstümüze düşebilir. Lütfen kendini masanın altında koru.
Evden hemen çıkmamız gerekiyor mu abla?
Çıkmaya çalışırken aceleden veya sarsıntıdan düşebiliriz. Kafamıza eşyalar düşebilir. Sarsıntı sırasında çöküp kapanıp tutunmamız daha iyi. Sanırım deprem bitiyor.
Güvendeyiz.
Gördün mü, Ayşe'nin bahsettiği gibi bir deprem oldu.
Ayşe sayesinde güvendeyiz.
Deprem sırasında sakin kalmak çok önemli. Ben de birkaç sene önce derste öğrendiklerimi uyguladım. Ali de bugün aynılarını öğrenecek.
<laughs>
Depremden sonra.
Büyük bir depremden sonra devamlı depremler olabilir. Bunlara artçı deprem denir. Deprem bittikten sonra dikkatli olmalıyız.
Olamaz.
Ah, hayır. Tekrar mı sallanıyoruz? Yine çök kapan tutun mu yapmalıyız?
Evet, bu bir artçı deprem. Bitmesini beklemeliyiz. Bazı artçı depremler de yıkıcı olabilir. Önceki depremde ayakta kalmış bazı yapılar artçı bir depremle yıkılabilir. Yine aynı önlemleri almalıyız.
Abla, bitti mi?
Evet, sanırım bitti. Doğalgaz vanalarını, elektriği, suyu kapatıp çıkalım. Çıkarken asansör yerine merdivenleri kullanalım. Merdivenlerle zemin kata inelim. Deprem çantamızı aldık mı?
Evet, depremden sonra asansör bozulabilir ve içinde kalabiliriz. Asansörü kullanmayalım.
Sahil kenarında yaşıyorsak tsunamilere de dikkat etmeliyiz. Eğer denize yakın yerlerde deprem olursa tsunami olabilir. 2011'de Japonya'daki tsunami'de 10 binden fazla kişi öldü.
O zaman denize değil, yüksek yerlere kaçmalıyız.
Evet, çok gerekli olmadıkça telefon kullanmamalıyız. Çünkü yoğunluktan hatlar tıkanabilir. Büyük depremden sonra herkes telefonlara asılınca hatlar çok meşgul olup çalışmıyor. Of, babama da ulaşamıyorum.
Yani umarım iyidir. Ne yapıyor acaba?
Ertesi günün sabahı.
Yakınlardaki toplanma alanlarını kontrol etsek iyi olur. Oturduğumuz mahalleye göre farklı merkezler var.
Ne kadar şanslıyız ki Ayşe yerini biliyordu.
Biraz kalın giyinelim. Dışarısı bayağı serin.
Oh, sonunda geldim.
Oo, çok şükür.
Baba.
Baba!
Trenler ve otobüsler iptal. Büyük deprem olunca toplu taşıma da çalışmıyor. Trafik de çok ağır. Arabalar kıpırdamıyor. Eve yürümekten başka seçeneğim kalmadı. Sabaha kadar yürümek zorunda kaldım. Çok yorgunum. Siz nasılsınız? Çok merak ettim.
Çok korkmuştum baba.
Merak etme. Artık güvendeyiz. Ne? Çok sakin görünüyordun. Sen de mi korkuyordun?
Ali'nin ailesi bu büyük depremi güvenlice atlattı. Sen de yarın şehrinde bir deprem yaşayabilirsin. Ama hasarı azaltmak mümkün. Bunun için hazırlıklı olmak, deprem anında soğukkanlı davranmak ve olduktan sonra da ne yapmamız gerektiğini bilmek gerekir.
Düşündüm de şu aile toplantısını yapsak iyi olur. Belki de gelecekte daha büyük bir depremle karşılaşabiliriz.